Hayal et. Çünkü gerçek tutkunu bulmanın, ona ulaşmanın ilk adımı hayal etmek. Dokun, hisset. Sessizliğin tadını çıkar. Özgürlük elinin altında. Arkana yaslan ve hak ettiğin konforu yaşa. Yakından bak. Çünkü zarafet özenle tasarlanmış detaylarda. Gelecek uzakta değil, elini uzattığın yerde. Teknolojiyle tecrübenin kesiştiği o çizgide. Aradığın keyif, yolculuğun kendisinde. DS 7, Zarafeti takip et.